Hepinize merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Beni görmeyi özlemişsinizdir diye umuyorum. Çünkü ben kamera karşısına geçmeyi çok özledim. 3 gündür, yani perşembe pazar günleri video atıyorum. 2 perşembe 1 pazar size video atamadım. Yaklaşık 2 haftadır yokum. Böyle biraz tırtıklı bir ses tonuyla, biraz böyle bitkin bir bünyeyle ve toparlanamamış, yani toparlanamamış derken biraz daha toparlanması gereken bir ruh haliyle karşınızdayım. Ama size video çekmediğimde kendimi çok kötü hissettiğim için ve sizinle böyle biraz da sohbet edasında bir video istediğim için kameranın karşısına geçtim. Instagram'da da söyledim, hatta Instagram'da paylaştım. Dedim ki kendimi hem mental olarak hem de fiziksel olarak iyi hissetmediğim için, bu arada sesimden dolayı kusura bakmayın. Kendimi iyi hissetmediğim için buralarda olamayacağım dedim. Instagram'da olamadığım gibi YouTube'da da olamadım. Olamamak bana çok şey kaybettirdi mi? Evet. Çünkü sizinle olmaktan mutluluk duyuyorum. Her anımı sizinle paylaşmaktan büyük dersler çıkarıyorum. Büyük bir şey yaşıyorum yani kendimce. Ve sizin yanınızda olamadığım için de büyük bir üzüntü içerisindeyim aynı zamanda. Bunu da söylemek istiyorum. Bir şeyler kaybettim mi? Evet kaybettim ama olmamam gerekiyordu. Çok detayına inmeyeceğim, anlatmayacağım. Böyle yani dikkat çekmeye çalışıyormuş gibi görünmek istemiyorum. Yaklaşık bir 10 gündür vücudumda bir enfeksiyonumsu bir durum söz konusu oldu ve gerçekten hani düşmedim ama ayakta da değilim pozisyonu var. Tam olarak onu yaşadım ve burada kamera karşısına geçmek istemedim o süreçte. Bunu size yansıtmak istemedim. Şu an bir videoyla anlatıp tamamen geçeceğim bir süreç oldu benim için. Birkaç bir şeyden daha bahsederek. Biliyorsunuz ki Manisa'dayım. Yani yaklaşık bir aydır buradayım. İstanbul'a döneceğim bayramda. Şunu söylemek istiyorum. Manisa'ya geldiğimdeki süreçte bu 10 gündür yokum ya. Bu 10 günlük süreç öncesinde ben gerçekten böyle bir kötü bir ruh haline büründüm. Size de bu arada ders olması adına ve tekrar benim dönüp izleyebilmem adına, birlikte toparlanabilmemiz adına böyle bir videoyu çekiyorum. Kendimi böyle sürekli olumsuzluklara yönelttim. Sürekli olumsuza yöneldim. Sürekli olumsuz düşündüm. Böyle bir çok saçma bir ruh haline girdim ve sonucunda da böyle bir süreç karşıladı beni. Öncelikle kendinize neyi empoze ederseniz, neyi yaşamayı hedeflerseniz, ne düşünürseniz onları yaşadığınızın bilincinde olmanızı istiyorum. Çünkü ben bunu gayet yakinen gördüm ve yaşıyorum şu anda da. Hem dediğim gibi fiziksel olarak enfeksiyonumsu bir durum vardı, onunla uğraştık ettik. Onun haricinde psikolojik olarak da böyle buhranda olduğum bir dönemdeydim. Gerçekten hani kendimi her yerden, her ortamdan izole ettim. Arkadaş ortamından da izole ettim. Sosyal medyadan da izole ettim. Gerçekten böyle bir dinlenme, kendimi yenileyebilme sürecine girmek istedim.
Şunu söylemek istiyorum ki bu süreçte çok şey yaşadım, çok şey gördüm. İki şeyden bahsetmek istiyorum size. Birincisi sizin çok sevdiğiniz konulardan biri olan kilo verme, işte diyet süreciyle ilgili bir şey anlatmak istiyorum. Annemle biz çarşıya çıktık ve çarşıya çıktığımızda işte ben birkaç böyle kıyafet gördüm. Onları denemek istedim. Denedim, kabinden çıktım. O kabinin önünde bilirsiniz böyle <laughs> bayrama yakın zamanda özellikle böyle mahşer alanı gibi olur. Herkes oraya dizilir. Ben çıktım, denedim bir şeyler. İşte birkaç kişi ya ne kadar yakıştı falan vesaire dedi. Fiziğin çok güzel dedi. Ben de dedim ki hani ben buraya gelesiye kadar gerçekten çok şeyler yaşadım. Ben 60 kilo verdim falan vesaire. Orada bizim böyle bir muhabbetimiz başladı oradaki kişilerle. İşte şunu gördüm mesela kolu kalın olan kişi bence kolların çok güzel, işte çok yakıştı bu giydiğin. İşte bel bölgesi kalın olan, göbeği olan birisi işte bence çok belin çok güzel oldu, çok güzel ortaya çıktı dedi. Onun haricinde ben kabinden çıkmadan önce aynada kendime baktığımda biliyorsunuz ki hala bacaklarımı inceltmeye çalışıyorum. Kilo verme serüveni benim için devam ediyor. Ben aynaya baktığımda kendimce bir eleştiri yaptım. Yani bacaklarım daha ince olabilirdi vesaire gibisinden. Şunu gördüm ki o gün bana, ben her zaman hayata bu şekilde bakmaya çalışıyorum. Her şeyi birbirine bağlantılı yaşıyorum. Şuradan şu çıkarılabilir, bundan bu buraya bağlanıyor gibisinden. Ve ben o günkü bu kabin önü muhabbetinden şunu çıkarttım. Herkes aslında hayatında sahip olamadığı, mutluluğunu yaşayamadığı şeylerden şikayetçi. Buna gerek var mı bilmiyorum. Burada bu tam olarak bu toparlanamamış ruh haliyle çok fazla size de bir öneri vermek istemiyorum. Ama şunu söylemek istiyorum ki kesinlikle bu hayatta hiçbir şeyin kalıcı olduğunu düşünmeyelim. Bu hayatta bir şeylerin mutluluğunu yaşamak istiyorsak onun öncelikle acısını çekmek gerektiğini çok iyi kavradığım bir dönemdeyim. Bu 10 günlük süreç çok kişiyi hayatımdan çıkarttığım ve çok büyük dersler aldığım ve kimseye bağlı kalmadan hayallerimi, hedeflerimi ve planlarımı yaşamaya karar verdiğim bir süreçti. Kurduğum cümle oldu mu bilmiyorum ama yani şunu söylemek istiyorum size. Bu hayatta hiçbir şey bizden kıymetli değil. Hiç kimse bizden önde değil. Önce ne istiyorsak kendimize yönelmemiz gerekiyor. Kendimizi sevmemiz gerekiyor. Burada size bunları söylüyorum. Kendim de aynı zamanda bu videoları izleyip uygulamaya çalışıyorum. Hatta bugünkü bu çektiğim video bu 10 günlük süreçte yaşadıklarımı yakından en iyi ben bildiğim için, içerisinde ben bulunduğum için kendime böyle bir şey olarak bırakıyorum bu videoyu buraya. Ne derler? Dönüp tekrar izleyip bak bunları burada söylemişsin ve uygulaman gerekiyor olarak söylüyorum. Çünkü hani şey vardır ya, dediğimi yap, yaptığımı yapma. Bazen tabii ki de ben de burada çok göründüğüm gibi pozitif bir insan olamıyorum. Çok başarılı bir insan olamıyorum. Hayata sevecen bakamıyorum. Ama bu videonun burada kalıcı bir şekilde kalacağı için Dönüp izleyip yenilenebilmek adına bulunmasını temenni ediyorum. Söyleyecek olduğum şey şu: bir zorluk içerisinde olabilirsiniz şu anda. Ailenizle aranızda problemleriniz olabilir, işte sınava hazırlanıyor olabilirsiniz, geçmeniz gereken bir şey olabilir. Yani başka ne söyleyebilirim bilmiyorum ama içerisinde bulunduğunuz bir zorluk olabilir. Bu zorluğun içerisinden acı almadan tamamen sıyrılabileceğinizi öncelikle düşünmeyin. Hep bunu düşünerek bu hayatta ilerlediğimiz için zaten sıkıntılar yaşıyoruz. Hiç darbe almadan nasıl çıkabilirim? Hiç zarar görmeden nasıl bu olayı atlatabilirim? Maalesef böyle bir duygu, böyle bir yaşam yok. Bir şeylerin mutluluğunu yaşayabilmek için öncelikle bedelini ödemeniz gerekiyor. Böyle yani ben hani bu hayattan bu dersi çıkarıyorum ve bunu görüyorum. Aynı zamanda bu videoyu çekme isteklerimden bir tanesi de şudur ki burada her zaman sizin yanınızda olmayı yeğledim. Her zaman burada sizin yanınızda olmayı istedim, arzuladım ve bundan da çok mutluyum. Asla gocunmuyorum. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ama bu süreçte gerçekten Instagram'dan mesela hiçbir şey 10 gündür, 12 gündür paylaşmamama rağmen beni hiç tanımayan, hani paylaşmadığım halde aklına nasıl geliyorum mesela, bu bile bana mutluluk verici. Bana yazan o kadar çok insan oldu ki Gamze ne oldu, başına bir şey mi geldi, bilmek istiyoruz, merak ediyoruz. Hani senin sevecenliğini, enerjini, pozitifliğini özlüyoruz. Bunu ben bile özledim bu arada. Onu da söyleyeyim size. O kadar çok mutlu etti ki beni o atılan mesajlar. Tanıdığım ama asla iletişim kurmadığım o insanların çok daha fazla önüne geçtiniz. Ve ben bundan sonra bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Yani bana gelene gitmek, gitmeyene de kapılarımı kapatmak istiyorum. Öncelikle bunu da söyleyeyim. Bu videoyu paylaşıyorum ki evet az ve öz gerçekten güzel bir kitlem var. Çok naif bir kitlem var. Sizin hepinizi gerçekten çok ayrı seviyorum. Bugüne kadar hiçbir kötü yorumda bulunmadınız. Hep destekçim oldunuz. Benim hep arkamda durdunuz. Bunun için de çok teşekkür ediyorum size. Bu videoyu izlediyseniz, hatta buraya kadar geldiyseniz sadece tek ricam aşağı yorumlar kısmında sizi görmek istiyorum. Yaşadığınız bir şeyi anlatabilirsiniz, dertleşebiliriz, kilo problemiyle ilgili bir şeyler soracak olabilirsiniz. İstek ve önerilerinizi yazabilirsiniz. Şu içeriği görmek istiyoruz gibisinden. Ama aşağı yorumlar kısmında sizi gerçekten görmek istiyorum. Buna ihtiyacım var demiyorum. Çünkü artık kimseye ihtiyacım olmadan bir hayat yaşamayı kendime görev edindim diyebilirim. Ama aşağıda sizi görmek beni çok mutlu eder. Bu süreçte daha kolay toparlanabilmemizi sağlar. İletişim halinde olmayı diliyorum yani sizinle. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu hayatta hiç kimse bizden değerli değil. Bunu tekrar ediyorum. Hiçbir olay, hiçbir durum Çünkü yarın öbür gün ilerleyen yaşlarımızda bu günlerimizi hatırlayacağız ve belki de şunu söyleyeceğiz. Ya ben o günümü ne kadar saçma sapan boşa geçirmişim. Neden kendimi bu kadar üzmüşüm? Neden kendimi bu kadar hastalamışım, yormuşum, kafama takmışım diyeceğiz. Bundan kaynaklı olarak her zaman kendime de söylüyorum bunu. Bu video yayınlandığı gün ben de oturup izleyeceğim. Her zaman kendinize güvenin. Kendinizin doktoru, kendinizin psikoloğu, kendinizin en yakın arkadaşı, kendinizin sırdaşı siz olun. Tabii ki de çevrenizde sevdiğiniz insanlar vardır. Aileniz, arkadaşlarınız, hayatınızdaki kişi. Ama öncelikle kendinizle barışık olmayı, kendinize değer vermeyi bilin demek istiyorum. Kendime de bunu söylüyorum. Geçmişi geçmişte bırakın çünkü bir laf vardır, çok severim. Dikiz aynasına bakarak yolda devam edemezsin. Yola devam edebilmek için tabii ki arada bir dikiz aynasına bakıp yaşadıklarından ders çıkartman da gerekir. Ama önemli olan sadece önüne bakmaktır diyorum. Kendinize çok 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 cici bakın. Sağlıcakla kalın. Aşağı yorumlar kısmında sizi görmeyi istiyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost.